Ali, ya Ali, ya Ali, aleyha muhavveli. Edrikni, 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 ageste. Abbas yüzü hürmetine diyelim bir Allah Allah. Allah Allah, cemler cem ola.
Ayrılık hasretlik can etti kârı, can etti canı. Deli gönül sevmiş, vazgelmek olmaz.
Horasan Piri Hacı Bektaş Veli'nin hoşgörüsüyle yoğrulmuş, kardeşliğin mayalandığı bu topraklarda büyük bir sevinçle buluşmanın heyecanıyla uzaktan yakından gelmiş bütün canlara saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Cumhurbaşkanımızın bu toplantımız için mesajını sizlere okuyacağım. Ehl-i Beyt sevdalısı kıymetli kardeşlerim, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Nazik davetiniz için kalpten teşekkür ediyor. Açılışını gerçekleştirdiğiniz Hacıbektaş Horasan Erenleri Cemevi Külliyesi'nin hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. altı bin metrekare alanda inşa edilen, mimarisinde Alevi inanç ve geleneğinin izlerini yansıtan, fiziki bakımdan ülkemizin en büyük cemevi olan bu güzide projenin emeği geçen her bir kardeşimi kutluyorum. Hibe ettiği araziyle bu aşk ocağının, edep mektebinin, gönül dergahının inşasına öncülük eden Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye hasretten şükranlarımı sunuyorum. Peygamber Efendimiz Allah'ı sizi rızıklandırdığı için sevin. Beni sevdi, Allah'ı sevdiğin için sevin. Ehl-i Beytimi de beni sevdiğin için sevin buyurmuştur. Türk milleti İslam ile müşerref olduğu ilk yıllardan itibaren Ehl-i Beyt'e hürmet, bağlılık ve fevkalade bir titizlikle sahip çıkmıştır. Milletimizin asırlardır varlığını ve birliğini muhafaza eden bu muhabbet ışığı bugün de önümüzü aydınlatmaktadır. Bizler de Ehl-i Beyt sevgisini bütün inananların ortak paydası ve insanlığın selametini oluşturacak bir kurtuluş gemisi olarak görmekteyiz. Bu inançla kurduğunuz Alevi Bektaş, Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığımızın milletimizin birliği, dirliği için atılmış tarihi bir adım olduğuna inanıyoruz. Milletimizin Ehl-i Beyt sevgisini yansıtan Hacıbektaş Horasan Erenleri Cemevi Külliyesi'nin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu hayırlı teşebbüse öncülük eden Sayın Devlet Bahçeli başta olmak üzere külliyenin yapımında emeği olan herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Bu düşüncelerle Ehl-i Beyt'in bütün güzide fertlerini ve gönül dünyamızın sultanlarını bir kez daha kemal-i edeple yad ediyorum. Bu tarihi açılışa ev sahipliği yapan Nevşehirleri ve tüm vatandaşlarımı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı ve Türkiye Cumhurbaşkanı. Arz ederim. on bir Ekim bin iki yüz yetmiş bir yılında Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin Hakk'a yürümesinin yedi yüz elli dördüncü yıl dönümü. Ehl-i Beyt ve takipçilerinin yüzlercesinin Hakk'a yürümelerinden yıllar geçmesine rağmen tüm insanlığı ilim ve irfanlarıyla yol göstermeye devam ediyor olmasına ben şükrediyorum. Yeryüzünde zalim ile mazlumun, haklı ile haksızın kavgası yıllardır bitmemiştir. Kavga bazen Türk-Kürt, bazen Alevi-Sünni, bazen sağ-sol gibi suni gerekçeyle alevlendirilmiş, kardeş kardeşe kırdırılmış, et ve tırnağı birbirinden ayırmaya çalışılmıştır. Kerbela'dan Çanakkale'ye, yakın tarihimize baktığımızda Maraş, Çorum, Sivas, Suriye, Irak, Gazze ve yakın bir dönemde yine FETÖ kalkışmasının hep aynı gerekçelerle kan dökülmüştür. Olayların arkasında aynı emperyalist güçlerin ve yerli işbirlikçilerin olduğunu defalarca gördük. Ama bizler hiçbir dönemde kışkırtmalara fırsat vermeden geçmişten ders aldık, oyunlara gelmedik, bundan sonra da asla bu oyunlara gelmeyeceğiz. Bizim yolumuz hoşgörü, sevgi, kardeşlik ve barış yoludur. Bu topraklarda yüzyıllardır yan yana, omuz omuza şehitler verdik. Binlerce şehitler verdik. Emperyalizme asla boyun eğmedik. Cumhuriyetimizi kurduk ve onu koruduk ve yıllarca korumaya devam edeceğiz. Bugün de burada bu birlik ve kardeşlik duygusunu yeniden pekiştiriyoruz. Bu kutlu mekan sevgi, hoşgörü ve muhabbetin merkezi olacak.
Bakanlığımıza bağlı olarak Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın kuruluşu, toplumsal alanda büyüyen ihtiyaç ve taleplere karşılık vermesi bakımından çok büyük adımlarımızdan biridir. Bu adım Alevi Bektaşi toplumumuzun asırlar öncesinden gelen sorunlarının çözüme kavuşmasında gösterdiğimiz samimiyetin en somut göstergesidir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Alevi Bektaşi toplumunun inanç özgürlüğünden doğan haklarına yönelik adımlar aynı kararlılıkla devam edecektir.
Bu topraklarda artık huzurun, kardeşliğin ve birliğin gücüyle Türkiye yüzyılı başlamıştır. Bu toprakların ruhu bizdedir, özü bizdedir, közü bizdedir. Sinelerde çarpan yürek bir, duygu bir, sevinç birdir. Milletimizde ezelden ebede bir olmuştur, cem olmuştur.
Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığımız kurulduğu günden bugüne ülkemizin manevi mirasını yaşatan ve gönüllerimizi sevgi nakışı işleyen Alevi Bektaşi inanç merkezlerimize destek olmak gayretindedir. Bu amaçla gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyor. Her gönlü bir ruhu eşit kabul ederek hizmet ediyoruz. Devletimiz başkanlığımız eliyle cemevlerinin fiziki ihtiyaçlarını karşılamakta. Bununla birlikte ilim, irfan, bilim ve sanat alanlarında yapılacak projeleri hayata geçirmekte de destek olmaktadır.